Hakan Hatipoğlu'nun dedesi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Eski Survivor yarışmacısı Hakan Hatipoğlu'nun dedesi koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdi. Acı haberi Instagram hesabından duyuran Hatipoğlu, "O beni evlat gibi sevdi ben onu babam gibi. Çok üzgünüm" ifadelerini kullandı. Yaşadığı büyük üzüntüyü Instagram hesabından takipçileriyle paylaşan Hatipoğlu, doksan üç yaşındaki canım dedem, Pamuk dedem ani bir şekilde Covid on dokuza yenik düştü. Bende emeği çoktur. Dede torun olmanın ötesinde farklı bir ilişkimiz vardı. Sevginin her şeyi çözebileceğini ben ondan öğrendim. O beni evlat gibi sevdi ben onu babam gibi. Belki de o yüzden Lila'ya hep senin bana baktığın gözlerle bakıyorum dedem benim. Seni çok seviyorum. Çok özleyeceğiz seni. Mekanın cennet olsun canım benim. Çok üzgünüm, dedi. Videomuz burada sona erdi. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.